Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cebirsel ifadeleri beraber işleyeceğiz. Cebirsel ifade neydi? İçinde en az bir bilinmeyen olan ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifade diyoruz. diyoruz. Cebirsel ifade diyoruz. Cebirsel ifadeler de, yani değişkenler, diğer bir adı değişken, bu da çok çıkıyor karşımıza, harflerle ifade ediliyor. Yani ben buraya X yazabilirim, A yazabilirim, B yazabilirim, herhangi bir sayı yazabilirim. Yani bilin, bilinmeyenler, değişkenler harflerle ifade ediliyor. Biz geçen sene bu konuyu görmüştük ama yine de bir tekrar edelim. Aşağıda sözel olarak ifade edilen cebirsel ifadeleri yazalım. Mesela bir sayının beş katı. Sayıyı bilmiyorum. Sayıya x diyeyim. beş katı nedir? Çarpı beştir, değil mi? Bir sayının beş katı onun beş ile çarpımıdır. Ama biz artık bu şekilde yazmıyorduk. Nasıl yazıyorduk? beş x şeklinde yazıyorduk. Mesela bir sayının on yedi eksiği. Ne yapıyorum? Sayının on yedi eksiği dediği için sayıya herhangi bir harf verelim. Diyelim ki A olsun. on yedi eksiği ne olur? Eksik dediği için hangi işlem bu? Çıkarma işlemi. O zaman A eksi on yedi şeklinde yazabiliriz. Bir sayının iki katının yedi fazlası. Ne yapıyorduk katı dediği zaman? Katını başına yazıyorduk. Mesela diyelim ki sayımız K olsun. iki katı ne olur? iki K olur. yedi fazlası ne olur? Artı yedi olur. Aynı şekilde bu soruya da bakalım. Bir sayının altı eksiğinin üç katı. Bakın burada farklı bir şey var. altı eksiğinin üç katı demiş. Sayımıza y diyelim. Tabi bu harfler yerine istediğiniz harfleri verebilirsiniz. altı eksiği ne olur? Eksi altı olur. Bunun üç katı. Arkadaşlar ilk önce eksik demişse bunu kattan önceki, yani çarpmadan önceki işlem önceliği parantez olduğu için bunu ilk önce parantez içine almamız gerekiyor ve üç katı dediği için çarpı üç diyeceğiz. Tabi çarpı üçü sona yazabileceğimiz gibi başa da yazabiliyoruz. Aman ha aman üç y eksi altı yazmıyoruz. Bu farklı bir şeydir, bu farklı bir şeydir. Bu nedir? Sayının üç katının altı eksiğidir. Ama bize ne demiş? altı eksiğinin üç katı demiş. O yüzden eksik ve fazlalığı ilk söylemişse bunu mutlaka ve mutlaka parantez içine alacağız ki çarpmadan öncelikli ifade olsun. Şimdi gelelim Bir cebirsel ifadede toplama ve çıkarma yoluyla birbirinden ayrılan terimlerden, e, ifadelerden her birine biz terim diyoruz arkadaşlar. Terim. Yani toplama ve çıkarmayla ayrılan, birbirinden ayrılan ifadeler. Burada bakın üç x bir terimdir, eksi iki y bir terimdir, artı on iki bir terimdir. Yani bu ifade üç terimlidir değil mi arkadaşlar? Bu üç terimli bir ifadedir. Terim bu şekilde. Peki bir terimin yanına çarpan halinde bulunan sayıya arkadaşlar biz katsayı diyoruz. Katsayı. Şunu unutmayın kesinlikle, sorularda çıkar. Sabit terim de aynı şekilde bir katsayıdır. Mesela şurada sabit terimimiz nedir? Sabit terim neydi? Yanında bilinmeyen olmayan ifadeydi. Mesela şunun yanında bilinmeyen var. Bunun yanında bilinmeyen var. Ama bunun yanında bilinmeyen yok. Yanında bilinmeyen olmayan ifade sabit terimdi. Arkadaşlar katsayıyı alırken bu sabit terimi de bir katsayı olarak kabul ediyoruz. İleride bu sorulardan çözeceğiz. Mesela üç x teriminin katsayısı. Ne demiştik? E, bilinmeyenin yanındaki ifade. Bilinmeyen ne? X. O zaman katsayımız nedir? üçtür. Bilinmeyen ne? K. Katsayımız nedir? Eksi dörttür. Bilinmeyen ne? X. Şimdi burada böyle bir şey var. Şu x'in başında görünmez bir bir var. Neden? Çünkü bu bir tane x'tir. O zaman arkadaşlar x sayısının katsayısı nedir? Artı birdir. Aynı mantıkla eksi y teriminin katsayısına bakalım. Y'nin yanında ne var? Görünmez bir bir var. Ne dedik biz? Başındaki katsayıdır dedik. O zaman eksi y teriminin katsayısı nedir? Eksi birdir. Gelelim a bölü dört teriminin e, katsayısına. Şimdi a bölü dört. Biz bunu şu şekilde yazabilir miyiz? bir bölü dört çarpı a diye yazabiliriz değil mi? O zaman bunun katsayısı ne oluyor? bir bölü dört oluyor. bir bölü dört. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim bir cebirsel ifadede harfleri ve harflerin kuvveti aynı olan terimlere biz benzer terimler diyoruz. Arkadaşlar yani hem harfleri aynı olacak hem de harflerin kuvveti aynı olacak. Biz böyle terimlere benzer terimler diyoruz. Benzer terimler diyoruz. Şöyle ki teker teker inceleyelim buradaki örnekleri. Burada ne var? beş x var, eksi üç x var. Burada bilinmeyenimiz ne? X. Burada x. Bakın hem kuvvetleri aynı, Hem bilinmeyenler aynı, değil mi? Yani ikisinde de birer tane var. Üstlerinde iki, üç yok. O yüzden biz böyle terimlere benzer terimler diyoruz. Peki üç y ile y'ye bakalım. Bunların katsayıları, şey, bilinmeyenleri y. Bilinmeyenlerin kuvvetleri yine aynı. O zaman bunlar benzer terimlerdir diyoruz. Bunu bakıyoruz. K ve k bölü üç. Nedir bunun katsayısı bir? Bunun katsayısı bir bölü üç. Ama bana katsayı lazım değil. Ne olacaktı? Hem bilinmeyen aynı olacaktı, hem de bilinmeyenin kuvveti aynı olacaktı, değil mi? Bilinmeyenler aynı. K. Kuvvetleri de zaten K üssü birdir. O yüzden bunlar da benzer terimlerdir. Şu tarafa bakalım. Bilinmeyenim ne? X kare y. Burada da x kare y var. Aynısı var. Kuvvetler de aynı. Bilinmeyenler de aynı. O yüzden bu da benzer terimlerdir. Ama şuraya dikkat. X'ler bilinmeyendir. Evet, ama x'lerin kuvvetleri farklıdır, değil mi? O yüzden bunun üssü iki, bunun üssü bir olduğu için buna biz benzer terim diyemiyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şuraya bakalım. X kare y ile x y kare. Burada x'in kuvveti tamam, x y var, tamam doğru. Ama x'in kuvveti burada iki, burada bir. Y'nin kuvveti burada bir, burada iki. O zaman bunlar da yine benzer terim değildir diyoruz. Şimdi neden diyoruz işte benzer terimler? İşte biz toplama çıkarma işlemi yaparken benzer terimleri kullanarak toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Şöyle ki cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken benzer terimler katsayıları toplanır veya çıkarılır. Şimdi gençler buraya bakalım. Ne var burada benzer terim? iki x ile eksi x var değil mi? Arkadaşlar şu şunların işaretlerini de alacağız. Sanki bunların, bu sayıların işaretiymiş gibi alacağız. Benzer terimleri hemen işaretledim. Diğerlerini de sabit terimlerde yine kendi aralarında benzerdirler. Ne kaldı burada? Artı on altı, eksi yedi kaldı değil mi? Ne yapıyorum ben şimdi? Ne yapıyorum? Benzer terimleri kendi aralarında işlem yapıyorum. iki x eksi x ne olur? X olur. Artı on altı eksi yedi ne olur? Bu büyük, bu küçük sayı, işaretler farklı. Toplama işleminde ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorduk. Yani on altıdan yediyi çıkardık. dokuz, ama nasıl dokuz? Artı dokuz oluyor. Aynı şekilde ikinci işlemimize bakalım. Burada benzer terimler, sadece altlarını çizeceğim artık. Birincide net gördünüz sanırım. Benzer terimler nedir? on beş x ve beş x. Arada toplama işlemi var. O zaman hemen topluyorum. on beş x, beş x daha yirmi x eder.
Geriye ne kaldı? Eksi dört ile eksi sekiz kaldı. Eksi dört, eksi sekiz. İkisini de toplarım çünkü işaretler aynı. Toplama işleminde işaretler aynıysa toplardım. Ortak işareti yazardım. Öyle anlatmıştım. Eksi ile eksinin toplamı eksi dört, sekiz daha on iki eder arkadaşlar. Hemen üçüncü örneğimize bakalım. Bu bir çıkarma işlemi. Biz çıkarma işleminde tam sayılarda çıkarma işleminde çıkarmayı direkt yapmıyorduk. Ne yapıyorduk biz bunu? Toplamaya dönüştürüyorduk. Toplamaya dönüştürdüğümüz zaman ondan sonrakinin işareti değiş- değişiyordu değil mi? O zaman ne yapıyoruz biz burada? Parantez içindeki iki ifadenin de işaretini değiştirip bunu toplamaya dönüştürüyorduk. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ne yapalım? Şunu toplamaya dönüştürelim. Şu ne olur? Eksi on sekiz olur. Bu ne olur? Eksi dokuz m olur. Şimdi benzer ifadeleri kendi aralarında toplama çıkarma yapabilirim. Hemen bakalım. kırk iki m ile eksi dokuz m benzerdir. O zaman kırk iki eksi dokuz diyoruz. kırk ikiden dokuz işaretler farklı olduğu için çıkarıyoruz. kırk ikiden dokuz çıkarsa ne olur? otuz üç m kalır. Geri kalanlar nedir? Sabit terimleri de kendi aralarında topluyoruz. Eksi beş, eksi on sekiz. İkisi de eksi olduğu için toplarız. Ortak işareti yazarız değil mi? Eksi, eksi beş, eksi on sekiz daha eksi yirmi üç olur arkadaşlar. Bu şekilde bakın diğer örneklerimi de yapıyorum hemen. Ne yapıyorum? Hemen hızlı bir şekilde şunu toplamaya dönüştürüyorum. Şunun işaretini değiştiriyorum. altı p eksi, eksi altı p eksi dokuz dedim. Şimdi benzer ifadeleri ne yapıyorum? Şunu toplamaya dönüştürmüştük. Yazalım. Benzer ifadeleri topluyorum. Burada ne var? Eksi dört p var. Burada eksi altı p var. Eksi dört p eksi altı p daha eksi on p olur. on yedi eksi dokuz ne olur? Bu pozitif, bu negatif. on yediden dokuzu çıkarıyoruz. Ne olur? Artı sekiz olur. Şunu şu şekilde yazabileceğimiz gibi şunların yerini değiştirerek de yazabiliriz. Yani biz bunun yerine sekiz eksi on p de yazabiliriz. Bu ifadeyle bu ifade aynı ifadeler. Şimdi bakalım teker teker şu sorulara da bakalım. Ne var burada? on sekiz K var. Bununla ne benzer? Eksi yedi K benzer. on altı K'dan yedi K çıkarıyoruz. Ne olur? dokuz K.
Eksi beş m artı iki m, beşten ikiyi çıkarıyoruz. Eksi üç m olur. Şimdi aynı şekilde bakın bir de ikiden fazla terim de olabilir. üç, dört, beş sonuç olarak öyle de çıkabilir. Benzer terimler neyse onları toplayacağız veya çıkaracağız artık. Eksi şey altı a başka ne var? Eksi üç a var. Hemen bunları işlem yapalım. altı a eksi üç a ne olur? altıdan üçü çıkarırım. üç a olur. Ne var? Artı on yedi k artı iki k. Ne olur? Artı on dokuz k. Eksi üç eksi yedi. Ne olur? Eksi on olur. Hemen böyle hızlı hızlı işlemlerimizi yapalım. on dokuz x eksi beş x. Ne olur? on dört x olur. Eksi beş y artı dokuz y. Ne olur? Artı dört y. Artı dört eksi on altı. Ne olur? A, eksi on iki. Büyükten küçüğü çıkardım. Büyüğün işaretini koydum. Şimdi bakın burada yine bir çıkarma işlemi var. Ama bu defa burada üç terim var. bir terim olsun, iki terim olsun, üç terim olsun hiç fark etmez. Ne yapıyoruz? Biz bunu toplamaya dönüştürüyoruz ve sonrakilerin işaretini değiştiriyoruz. Hemen toplamaya dönüştürüyorum. Ne oldu? Eksi iki m eksi beş k artı on üç oldu. Ne yapıyorum şimdi bakın hemen. yirmi dört m eksi iki m yirmi iki m eksi dokuz k eksi beş k ne olur? Eksi on dört k eksi bir artı on üç ne olur? Artı on iki olur. Aynı şekilde h eksi yedi h ne olur? Eksi altı h olur. Artı dört artı sekiz benzer ifadelerin altını çiziyorum farkındaysanız. Artı on iki olur. Eksi on iki k artı yirmi k ne olur? yirmiden on ikiyi çıkarırız. Artı sekiz k olur arkadaşlar. Son olarak cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemlerinde modellemeyi nasıl yapıyoruz? Genelde bize böyle sorularda işte artı x'tir, eksi x'tir, artı bir'dir, eksi bir'dir diye verir. Bu ne anlama geliyor? Bunun bir kenarı nedir? X'tir. Bir kenarı bir olan bir dikdörtgendir. Aynı şekilde eksi x, eksi x ve e, bir olan bir dikdörtgendir. Bu da bire bir olan bir karedir.
bire bir olan bir karedir. Yani eksi bir olan bir karedir. Şimdi bize böyle bir ifade verildiği zaman bizim için önemli olan şey ne anlama geldiği. Şimdi burada ilk ifademize bakalım. Bunlara ait e, modellemelere ait cebirsel ifadeleri bulalım demiş. Şimdi bakıyoruz. Şuradaki cebirsel ifadede bize ne anlatmak istiyor? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeşil dikdörtgen var. Bunlardan her biri x'i ifade ediyorsa burada ne var? altı x var. Şuraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane mor kare var. Mor kare nedir? Eksi bir. Bir tanesi eksi bir ise altı tanesi ne olur? Eksi altı olur. Yani biz de bu, bize burada ne demek istiyor? altı x eksi altı demek istiyor. Buraya bakıyorum hemen. Burada ne var? Kırmızı kareler var. Demek ki x'lerimiz eksi x'miş, değil mi? Ne yapıyorum? Hemen bunun cebirsel ifadesini yazıyorum. Bunun x'leri eksi x. Kaç tane var? üç tane var. O zaman eksi üç x olacak. Ee, küçük karelere bakıyorum. Bunların her biri artı bir. Kaç tane var? altı, yedi tane var. O zaman bu da artı yedidir. Şimdi biz bu iki ifadeyi ne yapacağız? Toplayacağız. İstersek şurada toplayabiliriz iş, e, işlemi. İstersek şekil üzerinde. İkisini de anlatacağım ben size. Benzer ifadeleri ne yapıyorduk biz? Kendi aralarında toplama çıkarma yapıyorduk. Bakalım benzer terimler altı x eksi üç x. İşaretler farklı. Hemen çıkarıyorum. üç x kalır. Şuraya bakıyorum. Eksi altı artı yedi. Hemen işaretler farklı. Ne yapıyorum? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorum. Ne olur? Artı bir olur. Bakın bunu bu şekilde çözebileceğimiz gibi şunu biliyoruz biz tam sayılardan. Aynı ifadeler eğer zıt işaretli ise toplamları sıfırdır ve birbirini götürür. Bunu biliyoruz. Peki o zaman aynı mantıkla şuradaki bir tane dikdörtgen yani artı x eksi x'i götürür mü? Götürür. Artı x eksi x'i götürür. Artı x eksi x'i götürür. Aynı mantıkla artı bir eksi biri de götürmeyecek mi? Burada kaç tane var? bir, iki, götürdü, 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 götürdü. Geriye ne kaldı bakın? Şurada üç tane artı x kaldı. Şurada da hepsi gitti. Ne kaldı? Bir tane pozitif kaldı. O zaman ben sonuçta ne yapacağım? Bunu turuncuya boyayacağım. üç tane yeşil kaldığı için şunları da neye boyayacağım? Yeşile boyayacağım.
Aynı şey ikinci soru için de geçerli. Biz ne yapmıştık? Kırmızılara eksi x demiştik değil mi? O zaman hemen bakalım. Burada kaç tane eksi x var? on tane. O zaman ne olur? Eksi on x olur. Morlara ne demiştik? Eksi bir demiştik. Kaç tane mor var? üç tane var. O zaman eksi üç olur. Hemen buraya gelelim. Yeşillere pozitif demiştik. Pozitif bir, iki, üç, dört. O zaman dört x. Turuncular da pozitifti. Kaç tane var? yedi tane. O zaman artı yedi. Bakın tekrar söylüyorum. Şurada işlem yapabileceğiniz gibi şekil üzerinde de işlem yapabilirsiniz. Benzer ifadeler nedir? Eksi on x artı dört x ne olur? Eksi altı x olur. Eksi üç artı yedi ne olur? Artı dört olur. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi şurada ne yapabiliriz? Sadeleştirme yapabiliriz değil mi? Şu şunu götürdü, şu şunu götürdü, şu şunu, şu da şunu götürdü. Ne kaldı burada? Şu kaldı. Hemen geliyorum. Şurada üç tane var. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne kaldı burada? dört tane turuncu kaldı. O zaman biz ne yapacağız? Şu dikdörtgenleri kırmızıya boyayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kırmızı. Ne var? dört tane de turuncu. bir, iki, üç, dört. Yani eksi altı x artı dört oldu. Şimdi gelelim. Şurada son olarak bunu da anlatıyorum ve videomu sonlandırıyorum. Çarpma bir sonraki videoda. Arkadaşlar şuraya bakalım. Şu ifade bizi ne, bize neyi anlatıyor? Yeşiller x'te. O zaman artı x'te. Ne olur? dört x olur. Buraya bakıyorum. Turuncular artı birdi. Ne olur? Artı beş olur. Bununla neyi toplayacağım bakın. iki tane x, iki x, üç tane eksi, eksi üç. Şimdi ne yapıyoruz? Yine dediğim gibi burada da toplayabilirsiniz veya şekil üzerinde de toplayabilirsiniz. dört x, iki x işaretler aynı. O zaman ne yapıyorum? Topluyorum. Ne olur? altı x artı beş eksi üç. İşaretler farklı. Ne yapıyorum o zaman? Çıkarıyorum. beşten üçü çıkarıyorum. iki. Ama nasıl iki? Artı iki. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi gençler şu şekilde de yapabiliriz. Burada bakın e, x'lerden artı eksi var mı? Yok. Birbirini götürmüyor. Ama şurada bakın üç tane, beş tane pozitif var. Şurada üç tane negatif var. O zaman hemen şu negatiflerle şu üçünü götürelim.
Şu üçünü götürelim. Ne kaldı? iki tane pozitif kaldı değil mi? O zaman hemen toplama işlemini yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane X var. Bunları yeşile boyuyorum. Ne kaldı? iki tane turuncu, iki tane turuncu kaldı. Bunları da neye boyuyorum? Turuncuya boyuyorum. Bakın sonuç olarak ne oldu? altı x artı iki çıktı. Arkadaşlar bu videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.